Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'a devam ediyoruz. Ve evet, devam edelim. Abone olmayı unutmayın bu arada. Evet, şimdi en son bayağı bir madende şey bulmuştuk. Demir falan. Evet, gidelim şimdi. Zaten genç bir pişmemiştir de neredeyse. Ama bitmiş evet. Hey doğru. Dur dur bir dakika. Evet. Şöyle komple koyalım. Bir de şunları bulmuştuk yolda. Şeyden, şu kırık portalların sandıklarından iki tane bulmuştuk hatta. Evet, burada ekmek niye burada duruyor? Bir de sular burada duruyor. Ne alakaysa bilmiyorum. Yemekler şurada, burada durmasın. Şurada gelsin. Bunlar şurada dursun ya. Yemekler. Bunlar da şuraya atalım işte ya. Evet. Burada ne yapabiliriz artık? Biraz madene gidelim yine. Fark ettiyseniz şey de alalım da meşale. Gene unutuyordum. Her bölüm bir 5-10 dakika madene giriyoruz, geri çıkıyoruz. Kömür. Zaten geçmiş zaman almamışız kömürleri. Görmemişiz bir kez. Tamam, burada bitti. Böyle inmeyin, çıkışımız zor oluyor. Yani köy senin de ne yapıyor? O da madene inmiş. Biz tabii takas yapmayınca kendinin zümrüt kasmaya gelmiş madene. Şimdi buraya inmeyelim. Buradan da çıkışı zor olur. Şimdi bir soyut dur şey yapalım. Sen bir kapan. Bir de o sırada şuralara bakalım. Evet, buradan yukarı çıkmışız galiba. Evet, şuradan kömürleri alalım. Bak bol bol.
Ben bu oyunda 3 tane madeni çok seviyorum. Kömür, demir, bir de elmas. Diğer madenleri pek sevmiyorum. Yani git. Ya bunları komple kıralım da birazdan uğraşmayalım. Çünkü şu büyükler çok yol kapatıyor ya. Yani bunlara şimdilik sıkıntı olmaz. Burada bir şey yok. Bir de bakalım. Bir dakika, biz ne taraftan gelmiştik? Hep taraftan gidelim. Bu bölümde bir maden yapmayalım ya. Bir farklılık olsun bu bölüm. Maden yapmayalım. Yaptık da ya. Onları tabii kömür aldık. Olur mu? Maden gibi bir şey ya. Azıcık yaptık. Ne yapsak şey. Yani dur, şu yemekleri pişirmek için şey yapalım. Kamp ateşi yapalım. Bak orada şey lazım, bundan lazım. Bir yazalım nasıldır yapılışı. Bir de çubuk. Yani 3 tane lazım diyordu. Tam yeter. Fazlasına gerek yok. Yani onları nereye koyalım? Şuraya koyalım. Yani ışık falan da verir. Ha, şunu buraya koyalım. Bir de şurada yemek vardı pişmemiş yani. Biraz gidip bir şey koyun falan şey yapalım ya. Öldürelim. Yemek lazım. Buralarda var mıdır ki?
Biraz şey yapalım ya. Ben madene gidelim ama derinlere böyle. Ki en son gitmiştik, pek güzel şeyler olmamıştı. Neyse bu sefer öyle kötü şeyler olmayacağına inanıyorum. Burada elmas şeyler varmış. Yapmışız biz buraya. Şey yapalım. Yani şu ikisini birleştirsek. Evet. En azından biraz daha gitsin. Evet. Elmas altın da yenisi var. Yani biz böyle bunları koymuşuz. Ben niye görmedim bunları? Elimizi bir şundan alalım. Bol bol çünkü meşeyi şey yapacak. Bir işimize yarayacak çünkü. Sonra bayağı bir elmas kalacağım. Şunlardan da alalım. Tamam, bu kadar yeter büyük ihtimalle. Haydi gidelim. Dur. Meşaleyi unuttuk. Şöyle yanımıza şuradan şunu da alalım. Belki şeyimiz biter falan. Kömür gerek yok fazlasına. Tamam. Çünkü şu en şey falan biterse en azından bir şeyler yapalım. Başka bir şeyler. Demirden idare edecek. Bir şuradan gidelim ya. Yani hiçbir şey yokmuş ki burada. Boşuna indik o kadar ya. Bak. Başka bir yer daha var böyle bayağı bir derine indiğimiz. Neredeydi o? Burada derine iniyor gibi. Bir dakika. Aa, bu mağaralar çok karışık ya. Geldiğimiz yere geri geldik.
Gel dışarı çıktık. Hadi bakalım. Bir de şey yapalım da aydınlık olsun her yer. Yani boşa niye meşale harcıyoruz ya biz? Ben niye harcıyorum? Heh, bura. Bu geri yukarı çıkıyor. Kaçıncı katmandayız? 91. Oha. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölüm yapalım ya. Şimdi o kadar derinlemeyelim. Bu bölüm, bir sonraki bölüm şey yapalım. Full maden. Heh, bura bizim eve gidiyor. Şey çıktı bir tane. Bizim işte, gibi bir şey. Buralar çökmüştük zaten. Sandıkları. Şuraya da toprak koyalım da. Direkt önüne çıkıyoruz. Şunu atalım da bir sonraki bölüm da gitsek daha iyi olur. Yani sen ne yapıyorsun burada? Nasıl girdin içeri? Neyse sen burada kal. Seni bırakmayacağım. Gıcıklığına. Tamam, el koydum. Yani o kadar şey yok bende. Zaten yapmam çok pahalı. Şimdi vuracağım bana iki katına kadar, iki katına vereceğim. Git bir de. Git. Git. Evet. Bu niye burada? Hadi. Git. Gitsene kardeş. Şöyle şapala koyacağım bir tane. Git.
Bu kadar şeyle kandıramıyor değil mi? Geliyor ya. Gel gel. Gel buraya gel gel. Bunu inekler gibi çekemiyoruz değil mi? Bir dakika. Gel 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 gel. Geçsin kardeş. Ben niye gelmedim? Yürü git. Oğlum hep gerizekalı köyler ya. Ben bir hayvan aramaya çıkalım ya. Dur bir şey yapalım. Şuraya şey bulabildiklerinden getirelim de şuraya. Gayet girmeye çalışıyor ya. Nereye yapalım? Şey, çiftlik yapmayı düşünüyorum da. Nereye yapsak? Şuraya yapsak. Ya da şu tepeye yapalım. Ya yok, ben bir yer bulup geleyim ya en iyisi. Ya da şuraya mı yapsak? Bir dakika. Ben bir yer bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, yaptım. Bence güzel oldu. Şu kapıyı biraz geniş yaptım ki şu hayvan getirdiğimizde daha kolay içeri girebilsinler diye. Evet. Neredeyse madenci. Bu videoya zaten yapabilecek bir şey kalmadı. Onun için bir sonraki videoda devam ederiz. Çünkü bu videoda artık çok uzun olur. Evet, hoşça kalın. Bay bay.